Hanımlar merhaba. Biliyorsunuz hepimizin evinde eski kanavçeler, e, makine nakış işleri bulunuyor. Biz bunları değerlendirmek amacıyla böyle bir çalışma yaptık. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. E, makinamıza e, ilk önce ayarlamamız gerekiyor. Ev tipi, ev tipi makinayı kullanacağız. Makine ayarımızı ilk önce e, makinedeki nakış bölümünden ayarımızı seçiyoruz. Zikzak bölümünde e, altı numara ayarımızı seçeceğiz. E, makine ayarımızı şimdi altıyı tercih ederek makinamızı ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi e, tuşlarımıza basarak altıya getireceğiz. Sarma programımızı seçtikten sonra sarmamızın genişlik ayarını seçiyoruz. Sarma genişlik ayarımızı üç milime getirerek bu programı tamamladıktan sonra makinamızın hız ayarını seçeceğiz. Hız ayarını da minimumuna getirdikten sonra e, telalayıp yapıştırdığımız e, nakışımızı kumaşa sarmaya başlıyoruz ve bunun için kapitone ayağı kullanıyoruz. Kapitone ayağımız daha rahat hareket etmemizi sağlayacak. Şimdi e, kumaşa montalama işine geçiyoruz. Nakışımızın tam kenar kısımlarından sarma işlemimizi yapıyoruz. Elimizde bulunan bu kanevçeleri, nakışları değerlendirebiliriz. Havlulara, pikelere, istediğimiz herhangi bir çeyiz işinde kullanabiliriz. Sonuç bu şekilde.